Süpürgesi yoncadan, süpürgesi yoncadan, gayet belli inceden, gayet belli inceden.
Evet, herkese merhaba. Bugün farklı bir ekiple çıktık. Geldik kamp yapmaya. Lokasyon ismi paylaşmayacağım. Gayet güzel bir yerdeyiz. Genel görüntülerde izlersiniz zaten. Bir dere kenarındayız. Etrafımızda bolca sarıçam ağacı var. Gayet keyifli bir gün geçiriyoruz. Bol yağmur olacağı söylendi, fırtına olacağı söylendi ama şu ana kadar sabah 8'de çıktık. Saat şu anda 5. Herhangi bir yağmur vesaire olmadı ama hava yavaş yavaş kapatmaya başladı.
Her şeyi göze aldık ama hiçbir şey olmadı.
Evet, her şeyi göze aldık ama hiçbir şey olmadı. Yağmur da yağsa fark etmez, kar da yağsa fark etmez. Hepsinde keyif almaya bakacağız. Birazdan yemek yapmaya başlarız. Akşam güzel bir yemek yer. Sonrasında film izler, uyuruz.
Patlıcanları ben sana şey yapacağım. Hazırlayacağım.
Öyle şeyler varsa ver hemen şimdi.
He, patlıcanı vereyim ki bir an önce.
Bir an önce olsun o.
Dur bakayım. Bir çorap.
Acıktın mı babiçko? Hı. Ne varmış? Buraya çok yanaşma. Ateş.
Habire yerlettir bana. Habire yerlettir yavrum.
İşte az önce dedik ya Osmanlı'da yelleci başıymışsın sen diye.
Bir de ne? Dereden.
Dereden karşıya geçip drone alıcı başı. Çünkü ben yaptım. Hadi bakalım efsane. Bundan önce hep sütle marine ediyordum. Bu daha lezzetli oluyor.
Yok. Çok güzel. Her zaman.
Lan oğlum ejderha niye tekme atsın? Az mantıklı oyna.
Efe o senin çorabın mı? Çıkın babanın ayakları mantarla oynama cin çoraplarıyla. Kaçma gel.
Olmam gerek ki. Çiu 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 çiu. Kurşun geçirmiyor ki bu pelerin. Çiu çiu çiu. Ah, çiu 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 çiu.
Vay benim dertli başım. Elinden şaştım kaldım. E karneyi de aldı bütün yaz bu böyle.
Sen ver bana maçını, ben burada hallederim.
Yağını aldım. Cozur cozur. Battaniyesi ne arabaya gitmediyse ben anlamadım.
Tabii. Ya araba hiç aklıma gelmedi bacana.
Arabaya gerek kalmadı ki.
Yavaş.
Bu iyice Sakar Şakir gibi bir şey oldu ya.
Size çektim. Bacana. Cariye.
Cariye.
Şu da cariye kardeş.
Peki, şaşırdı mı lazım sana?
Bunu?
Biz kimle oynayacağız?
Fido Albergo Ombro Piante ile Şeşçer. Ah. 5 lira.
5-4.
Var ya ya.
Demek ki neymiş? Büyük konuşmayacağımışım.
Hah. Aynen ha. Beklediğim oydu.
Haydi oğlum.
Bacana.
3 tane avansım var biliyorsun değil mi?
Oğlum. Dedem. Punch. Diyor. Orayı mı?
Bu 4.
Bu da altı gerek abi.
Yavrucuğum. Bu da ama. Bu diyor.
Diyor ve punch. Şu diyor.
Bir de kaç böyle.
Alçak ceviz dalları, sıva Beyaz kolları. Yar nereden gelir?
Getir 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 ha. Evet, yağmur yağmaya başladı. Yağmurdan bir kaçalım dedik ama bu kadar hızlı davranamadık. Artık çadırı kurutmak Ankara'ya kaldı. Melih abi yüzünden oldu ya. Yalnız yağmur mort dedi 5 dakika sonra.
Ya hep eğri çıksa Mel abinizin yüzünden. Eğri çıkartıyorlar Mel abilerinin yüzünden. Bana bir şeyler inmedi. İnse.
<laughs>
İnse olacak da inmedi.
Ya birazcık bu tarafa doğru çeksen şeyi. Direğe direğe. Biraz daha çek.
Evet, son. Finish.
Evet. Yoğun bir yağmurun altında toplandık. Bitirdik kampımızı. Gidiyoruz şimdi, geri dönüyoruz. Yaklaşık bir 2-2,5 saatlik yolumuz var. Ortalığı güzelce temizledik. Bizden önce gelenlerin de buraya bıraktıkları cam şişeleri, pislikleri, çöpleri hepsini temizledik. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl yaptık. Şu yerdeki çöp gibi görünüyor ama çöp değil. Mısır koçanı. Yani burada bir şey daha söylemek istiyorum. Yani bakın 1, 2, şurada 3, şurası 4, orada var 2 tane 5, 6, 7, 8, şurada var 9, 10. Yani aynı bölgede 10 tane 15 tane ateş yakılmış. Karşı taraflarda falan da var. Yani yapmayalım arkadaşlar böyle şeyler. Bir tane ateş yeri varsa orada yakalım. Ya da ateş çukuru alalım kendimize. Sonuç itibariyle yani buralar hepimizin. Ondan dolayı daha dikkatli olalım. Evet, gelin hadi hep beraber bir son söyleyeceklerinizi söyleyin. Hurşit. Hurşit. Gelin buraya. Öyle korkarsın işte. Evet, hadi görüşürüz o zaman. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Şerefsiz işte. Şerefsiz işte. Artistik yapma lan. Artistik yapma lan. Artistik yapma lan. Artistik yapma lan.